Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Enmar Gazvesi hakkında hadis bölümünü okuyoruz. 4265. hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı Enmar Gazvesi'nde bineğin üzerinde doğuya müteveccih olarak nafile namazı kılarken gördüm. Bu bir hadis var bu bölümde. Konu geçmemiş herhalde. Çünkü niye? Çok büyük bir savaş değil. Yani bahsedilmemiş bir hadis geçmiş. Buradan da fıkıhla ilgili bir şey öğreniyoruz. Bakın, bir gazve ile ilgili bir hadisten fıkıhla ilgili bir şey çıkıyor. Ne? Allah Resulü Aleyhisselam bineğin üzerinde nafile namaz kılmış. Demek kılabilirmiş. İşte fıkıh böyle teşekkür ediyor. Hayatın içinden parçalar geçerken oradan bize lazım olanları alıyorlar fakihler. Allah hepsinden razı olsun. Velhamdülillah Rabbil Alemin.